Herkese merhaba. Bugün Doctor Strange ile ilgili ilk fragman yayınlandı ve ben de hemen size o fragmanla ilgili detayları, görmediğiniz şeyleri hemen anlatacağım. Video geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya artı 15 like gelirse yeni Doctor Strange bilgilendirmesi gelecek. Ve şimdi hemen geçelim. Doctor Strange'in rakibi Mordo ve Deniz Yıldızı diyebiliriz. İsmi çok değişik. Shang Guai diye bir düşmanımız var. İsmi çok değişik olduğu için ona Deniz Yıldızı diyeceğiz. Şimdi ilk başta Mordo filmde geri dönüyor gördüğünüz üzere. Zaten fragman Instagram üzerinden ve sonra YouTube üzerinden aktarıldı. Doctor Strange'in yeni Instagram hesabını takip ederek yeni şeylere bakabilirsiniz, fotoğraflara ya da videolara. Şimdi filmde neler olacak? Wanda olacak. Wanda Maximoff filmde olacak. Doctor Strange onu bulmaya gidiyor ve Wanda'yı bulduktan sonra ise bir tehlikemiz var diyor Multiverse ve o tehlikeyi iyicene dünya dışı bırakmak istiyorlar. Ve birden Doctor Strange'in yeni özel gücünü görüyoruz. Orada gördüğünüz üzere yılan gücü var Doctor Strange'de. Yani Doctor Strange büyü yapıyor ve yandan yılanlar çıkıyor yani. Büyüsünden yılanlar çıkıyor. O da çok güzel bir eklenti olmuş. Wong kötü durumda. Bildiğiniz üzere fragmanda Wong'u bağlı bir şekilde ağzı burnu kanamış bir şekilde görüyoruz. Ama filmde bir daha detaylarda bakılırsa şu var. Film paralel evrende. Yani Doctor Strange hep açtığında paralel evrenler oluyordu ve bu sefer paralel evrende kaldı ve Multiverse Doctor Strange'de gizliden gizliye konuşuyor. Yani Harry Potter'daki ikinci bölümde felsefe taşındaki gibi bir sahne yapmışlar resmen buraya. Benim aklıma direkt o geldi. Ve filmde şöyle bir detay da var. Mordo sonradan geliyor filmimize. İlk o Deniz Yıldızı yani Shang Guai'yi görüyoruz. Sonra da Mordo'yu görüyoruz. Mordo da iyicene zaten kalıplanmış ve daha güçlü bir halde bize geri dönüyor filme. Film çok güzel olmuş. Ben bu filme %100 gideceğim. Yani 2022'de Mayıs'ta çıkıyor. Çok güzel olmuş film. Yani Mayıs biraz geç olmuş ama ilk fragmanda yayınlandı. Ben size bunu çekmek istedim. Videonun sonuna kadar kanala like abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.